Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Salat ve selam sevgili Peygamber Efendimizin, sahabe efendilerimizin ve sevgili Peygamber Efendimizin aile efradının, ehli beytinin üzerine de olsun inşallah. Rabbim inşallah onların hatırına bizlerin de günahlarını affeylesin, onların yolundan ayırmasın. Kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler, dersimize başlamadan önce Kur'an okumaya başlarken okunacak bir dua var. Onunla başlamak istiyorum bugün. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme bil hakkı enzeltehu ve bil hakkı nezel. Allahümme azim rağbeti fih ve cealhu nuran li basari ve şifâen li sadri. Allahümme zeyyin bihi lisani ve cemmil bihi vecihi ve gavvi bihi cesedi verzukni tilavetehu ala da'atike ânâ'el leyli ve adrafen nehâri vahşurna ma'an nebiyyi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve selleme ve alihil ahyar. Ey Allah'ım, Kur'an'ı hak ile indirdin, o da hak ile indi. Allah'ım, Kur'an'a olan rağbetimi artır. Onunla dilimi süsle, yüzümü güzelleştir, vücuduma kuvvet ver. Bütün gece ve gündüz vakitlerinde onu okuyarak sana itaat etmekle beni rızıklandır. Beni Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve onun hayırlı ehliyle birlikte dirilt. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hemen başlayalım. Bakara suresinin iki yüz on dördüncü ayetinden devam ediyoruz inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Em hasibtum hasibtum. B harfinin üzerine cezm gelince galgale olur. Harf titreştirilir. Em hasibtum.
En en tedhulul cennete. Nun sakinden sonra T harfi gelirse ıhfa olur. Ki T harfi, kef harfi çok gelir demiştim. Ihfa olur. Ihfa gunneli olarak tutuyoruz. Genizden getiren bir ses ile. Genizden gelen bir ses ile. Şöyle ki en en tedhulul cennete. Nunun üzerinde şedde var. Misil maal gunne olur. Nunun ve mimin üzerinde şedde olunca misil maal gunne olur ve tutulur. Cennete ve lemme. Bakınız. Burada mimin üzerine şedde geldi. Nunun üzerine şedde geldi. Tutuyoruz. Misin me'al gunne yapıyoruz. Ve lemme bir elif çekiyoruz. Meddi tabi. Mimi çeken harfi metten. Harfi met demek uzatma harfi demek. Uzatma harflerine elif gelmiş. Sebebi metten yani hemze gelmemiş. Meddi tabi olur. Bir elif uzatılır. Ve lemme ye'tiküm. Ye diye vurdurduk çünkü elifin üzerinde cezim var. Ye ye'tiküm ve lemme ye'tiküm meselü. Kümme. Birinci mimin cezmi var. İkinci mimin harekesi var. Sanki burada şedde varmış gibi okunur. Yine misil maal gunne olur. Ve lemme ye'tiküm meselü. Küm meselüllezî. Mefe peltekse fe. Hocam sen P harfi gibi çıkarıyorsun diyorlar. Ben F, peltek F diyorum. Meselüllezîne peltekse lezîne halev H harfi noktası var. Bunu çıkaralım. Halev halega yaratı demek. Halega tıraş etti demek. Bakınız H harfiyle çıkarıyorsak ha halega yaratı demek Arapçada. Halega noktasız ha çıkarırsak tıraş etti, düzeltti anlamındadır. Bundan dolayı H harfini çıkaralım. Halev halev min gamelinkum min ga. Nun sakinden sonra gaf harfi gelince ıhfa olur. B harfinin üzerine cezim gelince galgale olur. Min gamelinkum Messet, messet hümül be'sâ'ü. B diye yine vurdurdum. Çünkü elifin üstünü var B. Pardon, B'nin üstünü var B. Elif'in üstünde ne var? Cezim var. Elif'i göstermemiz lazım. B, B, S, U. Sini uzatan harfi metten elif gelmiş. Sebebi metten hemze gelmiş. Meddi muttasıl olur. Bu küçük hemze gelince meddi muttasıl olur. İkisi çünkü aynı kelimede. S, E bir kelime. Süleyman bir kelimede olduğu gibi. Okuyalım. Messet hümül be'sâ'ü ve darrâ'ü. Dat harfinin üzerine şedde geldiği için elif lam takısı okunmaz. Şemsi harflerdendir. İdgam şemsiye var. Onu anlatmıştım. Elif lam takısı okunmaz. Ve darrâ'ü. Dat ve ra kalın harf. Ve a diye çeker. Ve darrâ'ü meddi muttasıl. Ve zülzilü keskin z. Ve zülzilü lü meddi tabi. Hatta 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 değil, ha a çıkarıyoruz. T'de e çıkarıyoruz. Hatta yegûler rasülü yegû kaf meddi tabi. Yegû bir elif. Yegûler rasülü le ler rasülü sü meddi tabi. Bu sini çeken vav var. Vellezine vellezine peltek ze meddi tabi. Amenü amenü meddi tabi nun elif. Ma'ahu ma'ahu hü çekiyoruz. Niçin? H zamirinden önceki harfin harekesi varsa, üstün esre ötürer olsa H zamiri çeker. H zamirinden önce burada hangi harf var? Ayın harfi var. Harekesi üstün olduğundan dolayı H zamiri çeker. Eğer burada cezm olsaydı çekmez idi. Ma'ahu ma'ahu bir elif. Mete mete nas nasrullah Ne? Ne? S sesi çıkarıyoruz ama sat kalın olduğu için E'den A'ya geçiyoruz. Bir kardeşimiz bana dedi ki hocam sen nas diyorsun diyor. Hayır. Eğer öyle diyorsam yanlış söylüyorumdur. Ne, nas, nas. N'den satı geçiyoruz. Kalın harfe. Mete nasrullah, nasrullah. Çekerek duruyoruz. Nasrullah. Ele inne nasra. Ele lamı çeken harfi metten elif. Sebebi metten ne gelmiş? Hemze gelmiş. Uzun hemze gelmiş. Meddi munfasıldır. Ele ayrı kelime, inne ayrı kelime. Kelimeler uzun elif ile başlarlar. Uzun hemze ile başlarlar. Demek ki lamı çeken harfi metten e var. Sebebi metten hemze gelmiş. Uzun hemze geldiği için meddi munfasıl diyoruz. Dört elif çekiyoruz. Ele inne şedde var. Nas, nas rallahi garib, garib. Çekerek duyuruyoruz. Meddi arız dört elif. B harfinin üzerinde durduğumuz için galgala yapıyoruz. Garib. Yes'elûneke. Hemze üstün e. Yes'elûneke. Lü met tabi. Mâze. Peltek z. Uzatmaları birer elif. Aynı uzun, uzunlukta olacak. Mâze yunfikûn. Yunfi. Nun sakinden sonra F harfi gelince ıhfa olur. Altı harfin dışında harfler gelince ıhfa olur. Altı harf neydi? Elif, H, H, Ayn, Gayn, H. Bunlar ızhar harfleri. Tenvin veya nun sakinden sonra bu harfler gelince tutmaz. Bundan başka gelen, gelen bütün harflerde tutulur. Bundan dolayı o altı harfi ezberleyelim. Yunfikun. Duruyoruz. Tığ durağı var. Dört elif çekiyoruz. Medde arızdır. Gul me enfektum. Me. Mimi çeken harfi metten elif. Sev metten hemze gelmiş. Meddi munfasıldır. Uzun elif, uzun hemze geldiği için meddi munfasıldır. Dört elif çekilir. Hızlı okuyuşlarda bir elife kadar düşer. Me Enfektum. Enfe. Nun sakinden sonra f gelince ihfa olur. Kafın üzerinde cezm olunca galgale olur. Okuyalım. En en fe tutuyorum, ihfa yapıyorum. En fek fektum min. Mim sakinden sonra diğer mim gelince sanki şedde varmış gibi okunur ve harf tutulur. Misil maliguna yapılır. Tüm min. Tüm min. Min hayrin. Nun sakinden sonra h harfi gelince tutmaz. Izhar harfleri elif, h, h. Bakınız. Ayn, gayn, h. Burada hangi harf gelmiş? H harfi gelmiş. Tutmuyoruz. Min hayrin. Min ha. Hayrin. İki esiden sonra f gelince ihfa olur. Tutulur. Hayrin. Fellil. Fellil velideyni. Fellil velideyni. Ve met tabi bir elif. Vel ekrabine. Vel e. Lam elif diyoruz ya. Lamın cezmi var. Elif'in üstünü var. Lam elif. Vel ek galgale ekrabine. Vel ekrabine. Bir met tabi. Vel yetame. Vel yetame. Vel mesakini. Sini çeken elif var. E diye çeker. Kefi çeken Y var. İ diye çeker. İkisi de iki, üç tane uzatma harfimiz var. Vav, Y, elif. Burada elif, burada Y gelmiş. Vel mesakini ve be nissebil ve be B harfinin üzerine cezim gelince galgale olur. Ve be nissebil diye çekerek durulur. Duraklarda medde arızdır. Dört elif çeker. Ama medde arız demek arızalı met demek. Durunca dört elif çekiyoruz. Geçince bir elif çekiyoruz. Örnek. T durağı var. Bu defa T durağını durmadan geçelim. Bakın ilk önce duralım. Med arız yapalım. Ve be nissebil. Dört elif çektim. Şimdi T durağını durmuyorum, geçiyorum. Bir elif okuyup geçeceğim. Ve be nissebili ve ma ve ma tef'alu min hayrin. Yine nun sakinden sonra hı geldi, tutulmaz. Min hayrin. Bakınız yine F harfi geldi. Çok gelir. Kef, F, kaf çok gelir. İhfadır. Hayrin. Hayrin fe innallâhe.
İki esreden sonra F gelince ihfa olur. Gunneli olarak genizden gelen bir ses ile tutulur. Nunun üzerinde şedde olunca tutulur. Misil mali gunne. Allah lafzı burada kalın okunur. Çünkü Allah lafzından önceki harfin hareketi üstün olunca, ötüre olunca kalın okunur. Burada hangi harf var? Nun harfi var. Üstün gelmiş, kalın okunur. Esre gelseydi ince okunurdu. Min hayrin fe innallâhe bihi. Hi'yi çektik çünkü H'den önceki harfin harekesi var. Esre gelmiş. Bunun dolayı çeker. Bihi. Bir elif. Bihi. Alim. Dört elif. Alim. Ve mâ tef'alü min hayrin fe innallâhe bihi alim. Sadakallahul azim. Rabbim okumalarımızı kabul eylesin. Rabbim kendisine kul, Habibine ümmet eylesin. Rabbim bize, eşimize, dostumuza, evlatlarımıza Kur'an okumayı, arkamızdan Kur'anlar okumayı nasip eylesin inşallah. Başka bir derste, başka bir videoda buluşmak ümidiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.